Arkadaşlar merhaba. İki tane altın gol kazıyoruz. Bir tane de altın gol. 200 liralık kart. 15, 9, 6, 8 ve 11. 49, 43, 1, 6, 8, 9, 15. 4, 37, 34, 17, 29, 25, 22, 45, 32 ve 19. İlk 50'ye katlamız boş çıktı. 17, 49, 24, 6 ve 21. 48, 4, 5 var. 27, 42, 16, 28, 31, 45, 15, 19, 7, 23. İki tane 50'ye katla boş. 2'ye 8. Hemen başta 2'ye 8. 3'e 8. 3'e 4. 4'e 6. 2'ye 7. 5'e 6. 4'e 7. 5'e 8. 6'ya 7. Altın gol kazıdık. İki tane 50'ye katla kazıdık arkadaşlar. İkramiyemiz yok. Kartlarımız boş. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoma baktığınız için teşekkür ederim.